Bir gün baksam ki gelmişsin bir güvercin gibi yorgun uzaklardan yar Gözlerinde bir bitmez bir tükenmez güzellik saçlarında ilkbahar Bir gün baksam ki gelmişsin gülüşünde taze serin bir rüzgar. Ellerin yine eskisi kadar güzel. Çiçek açmış dokunduğun bütün kapılar. Bir gün baksan ki gelmişsin. Hasretin içinde sonsuzluk kadar. Şaşırmış kalmışım. Birdenbire çaresiz. Dökülmüş yüreğime Gök yüzünden yıldızlar. Bir gün baksam ki gelmişsin. Ne yüzünde bir gölge, ne dilinde sitem var. Tozlu pabuçlarını gözlerime sürmüşüm. Benim olmuş dünyalar.